Ne oldu baba?
Yine yurt dışı hattan aranıyoruz.
Sado mu?
Alo?
Alo, Rıza Müdür. Bedri ben.
Bedri mi?
Seni Sadullah abime bağlıyorum.
Bağlandım. Rıza müdür, Bedri kardeşimin sesini duydun mu? Nasıl da iyi geliyor değil mi? Sanki böyle özgürlüğüne kavuşmuş gibi ha? Ne dersin?
Bedri'yi mi kaçırdın?
Ama ben sana söyledim. Sen benden bir alırsan, ben senden üç alırım.
Ben sadece seni alacağım biliyor musun? Her şey bitecek Sadullah o zaman.
Daha yeni başladık be müdür. Hemen bitsin diyorsun. Daha çok maçımız var. Hepsinde de kaybeden sen olacaksın.